İmplant titanyumdan yapılan yapay diş kökü demektir. Çene kemiğine yerleştirilerek üzerine yapılacak olan protetik unsurları desteklemek maksadıyla yapılır. Tek diş eksikliklerinde, birkaç diş eksikliklerinde veyahut da tam diş eksikliklerinde uygulanarak diş kökünü taklit ederek protezlerin yapılmasını destekleyen unsurlardır.
İmplant herkese uygulanabilir mi peki hocam?
İmplant geniş bir skalada herkese uygulanabilir. Sistemik durumu el veren, çene kemiği ve anatomik yapıları müsait olan, hekim tarafından herhangi bir aksi durum olmadığı durumlarda hemen hemen herkese implant uygulanabilir. İmplant uygulanmasında en büyük, uygulanamamasındaki en büyük etken sistemik hastalıklar, özellikle kontrol altına alınamayan diyabet, kalp damar hastalıkları veya organ yetmezlikleri örnek gösterilebilir. Gebelerde uygulanamaz ve gelişimini tamamlamamış kişilerde implant uygulanamaz. Onun haricinde herkese implant tedavisi uygulanabilir.
Avantajları veya dezavantajları nelerdir hocam?
İmplantın en büyük avantajı eksik olan bölgede komşu dişlere zarar vermeden tek başına müstakil olarak uygulanması veyahut da hiç dişi olmayan hastaların sabit protez kullanabilmesi için uygulanmasıdır. Diğer avantajları yine tek başına yapay kök formunu taklit ederek kökünün yapılması ve üstüne protetik tedavinin yapılması ile orijinal diş yapısını en başarılı taklit eden çalışma olması hasebiyle temizliğin, estetiğin en üst seviyede olduğu çalışmadır.
Peki maliyetli bir uygulama mıdır?
Aslında kısa vadeli belki bakıldığında maliyetli gibi gözükse de uzun vadeli düşünüldüğünde implant aslında daha ekonomik bir protetik ve cerrahi girişimdir. Çünkü standart yapılacak olan protezler belli bir zaman sonra yenilenmesi gerektiği için tekrar yapıldığında tekrar bir maliyet söz konusu olduğu düşünülerek aslında implantın daha maliyeti düşük olduğu söylenebilir.